Burada yine bir tane Mercedes'imiz var. Hatchback tarzında. Bu arada araç dokuları vesaire hiç de fena gözükmüyor. Işık yansımaları falan bence gayet güzel bir şekilde oyuna entegre edilmiş. Audi Q7'miz var. SUV tarzı bir araç. Ve burada arkadaşlar bence birçoğumuzun çok sevdiği Tofaş'ımız var ve oyunda Turkish Bird diye geçiyor. İç kameradan da aracın içi bu şekilde görünüyor. 360 derece aracın içinde dönebiliyoruz. Araç dokuları, detayları vesaire bence gayet iyi tasarlanmış. Herkese selam dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Yepyeni çiçeği burnunda bir oyunla da karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Car Parking School. İsminden de anlayacağınız gibi bir çeşit araba park etme simülasyon oyunu. Oyunumuz tamamen yerli bir oyun. Bu oyunun çıkışını zaten sizlere birkaç tane videomda bahsetmiştim. Sağ olsun yapımcı arkadaş mail yoluyla bana ulaştı ve yapım aşamasında olan geliştirdiğim bir oyunum var ve yakın zamanda piyasaya çıkacak. Bu oyunun videosunu benim için çeker misin, testini, incelemesini yapar mısın diye bir teklifte bulundu. Ben de tabii ki de oyun çıktığı zaman seve seve kendimce yine testini yaparım, incelemesini yaparım ve kanalımda videosunu çekerim diye bir cevap vermiştim. Oyunumuz nihayet çıkışını yaptı arkadaşlar ve yapımcı arkadaş oyunun linkini bana gönderdi. Şu an ben de direkt videoya girmiş bulundum. Bu arada yapımcı bana özel bir kupon hazırladı. Bu kupon sayesinde arkadaşlar şu an ekranda da görüyorsunuz. Yaklaşık 2 milyon altınımız ve 100 bin taslağımız var. Bu altın ve taslaklarla beraber sizlere rahat bir şekilde araçları gösterebileceğim. Oyundaki bazı belli özelliklere rahat bir şekilde erişebileceğiz. Aynı zamanda yapımcı arkadaşımızın yine bir jesti daha oldu. Eğer bu oyunu ve videoyu severseniz arkadaşlar bunu bana beğenilerle ve yorumlarla belli ederseniz içinizden seçmiş olduğum 3 kişiye, 5 kişiye ya da 10 kişiye, şu an sayısını tam olarak bilemiyorum, bu oyunla alakalı kupon dağıtacağım ve bu kuponu alan kişiler bu oyuna daha avantajlı bir şekilde başlangıç yapmış olabilecek. Bu arada arkadaşlar 1000 aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi muhakkak bekliyorum. Eğer sizler de videolarımdan keyif alıyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olmayı unutmayın. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Oyuna girdiğim zaman arkadaşlar benim ilk dikkatimi çeken şey oyunun arka plandaki o hareketli, enerji veren ve insanın modunu yükselten arka plan müziği oldu. Tabii ben bu müziği telif nedeniyle kapattığım için siz şu an duyamıyorsunuz ama eğer oyunu indirirseniz zaten oyuna girer girmez bu müziği fark edebileceksiniz. Ayarlar kısmından bir başlayalım. Hemen şöyle ayarlara bir giriyorum.
Grafik kısmı var, kontroller ve dil kısmı var. Çok fazla bir detayımız yok. Oyun zaten yapısı gereği çok fazla bir detaylı oyun olmadığı için ayarlar kısmını birazcık daha sade tutmuşlar. Yüksek grafikleri alıyorum. Ultra'ya çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü oyun yeni bir oyun olduğu için optimizasyonlar ne durumda onu tam olarak bilmiyorum. Oyuna girdiğimiz zaman duruma göre grafik ayarlarını düşürürüz ya da ultra'ya çekeriz. Kontroller kısmına bakıyorum. Kontroller kısmında 3 tane seçeneğimiz yine mevcut. Direksiyon, ok tuşları ve telefonu hareket ettirerek kontrol sağlayabileceğiniz bir ivme seçeneği de mevcut. Gaz pedallarına baktığım zaman normal olarak var ve bir de aşamalı olarak yine gaz pedallarını eklemişler. Bu sayede arkadaşlar gazı ya da fren seviyesini tamamen kendiniz güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Diller kısmına baktığımız zaman zaten oyunumuz tamamen yerli bir oyun olduğu için Türkçe olmazsa olmazdı. İngilizce, Rusça, Portekizce ve İspanyolca dilleri de oyunumuzda mevcut. Fakat burada benim en çok eksikliğini hissettiğim ayarlardan bir tanesi de ses ayarları. O da büyük ihtimal ilerleyen zamanlarda oyuna eklenecektir. Çevre sesleri, araç sesleri, lastik sesleri, egzoz sesleri ya da arka plandaki müzik seslerini ayarlayabileceğimiz bir ses seviye ayarı olsa bence gayet güzel olurdu. Bu arada arkadaşlar sizlere şöyle bir izlenim vermek istemiyorum. Oyunları sürekli öven biri değilim. Yeri geldiği zaman oyunları gömedebiliyorum. Eksilerini de korkmadan güzel bir şekilde sizlerle paylaşabiliyorum. Çünkü bu hem sizlere doğru bilgi vermem açısından hem de arkadaşlar dürüstçe arkadaşlar yeri geldiği zaman hoşuma gitmeyen şeyleri videolarda açıkça sizlere belirtebiliyorum. Tamamen oyunların ya da eksikliklerin giderilmesi, daha iyi seviyeye gelmesi açısından. O yüzden buradan eleştiriler yapıyorum. Yeri geldiği zaman gömüyorum oyunları, yeri geldiği zaman yükseltiyorum. Bu tamamen arkadaşlar oyunun daha iyi seviyeye gelmesi için. Yani herhangi yanlış anlaşılacak bir şey olsun istemiyorum. Ne yapımcılara karşı ne oyuna karşı. Çünkü benim için iyi ya da kötü ortada bir emek varsa, zaman harcanıyorsa o şey benim için değerlidir. Bu bir YouTube kanalı da olabilir. Bu bir oyun da olabilir. Bu ya da başka bir şey de olabilir. Ortada bir emek ve harcanan zaman varsa arkadaşlar o şeye saygı göstermek gerekiyor. Ana ekrana baktığımız zaman kariyer modumuz var. Onun dışında garaj kısmımız var. Belli başlı satın alımları özel avantajlı paketleri görüyoruz. Reklam izleyerek paralar kazanabiliyorsunuz. Oyunu puanla ve mağaza kısmında da arkadaşlar yine satın alımlarınız için bir tane sekme bulunuyor. Burada mağaza kısmına girdiğiniz zaman belli alımlarla beraber oyunda altın sahibi olabilirsiniz ya da yine nakitle alım yaparak taslak sahibi olabilirsiniz. Ayrıca bir de kupon kısmımız var arkadaşlar. Bu kısımda da sizlere bahsetmiş olduğum bu videoya ilgi gösterirseniz, yorumlarda kendinizi belli ederseniz sizlere dağıtacağım kuponları Bu kısımda arkadaşlar kod gir kısmına girerek oyunda güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Buradan da geri çıktık. Şimdi arkadaşlar en merak ettiğiniz şeylerden bir tanesine geldik. Garaja giriyorum. Bakalım garajımızda hangi araçlar varmış. Burada hemen Renault görüyorum. Renault Clio olabilir büyük ihtimal. 196 km hıza kadar ulaşabiliyormuş ve araç tipinde zaten görüyorsunuz hatchback diyor. Bu bizim oyuna başlarkenki stok aracımız. Onun dışında neler var hemen bakalım. Burada arkadaşlar bir tane Lion ismiyle bir aracımız var. Görüyorsunuz. Bu da 218 km hıza kadar çıkabiliyormuş. Burada yine bir tane Mercedes'imiz var. Hatchback tarzında. Bu arada araç dokuları vesaire hiç de fena gözükmüyor. Işık yansımaları falan bence gayet güzel bir şekilde oyuna entegre edilmiş. Bu araçlara dışarıdan baktığımız zaman bence gayet de doku olarak, tasarım olarak güzel duruyor diyebiliriz. Bir sonraki aracımıza geçiyoruz. Burada yine bir tane hatchback aracımız var. Onun dışında burada bir tane Volkswagen Golf'ümüz var arkadaşlar. Hemen geçtim. Audi Q7'miz var. SUV tarzı bir araç. Garaja ilk girdiğimiz zaman bizi sürekli hatchback'ler karşıladı. Şimdi SUV tarzı araçlara geçtik. Burada yine bir tane Mercedes'in SUV tarzı aracını görüyorum. Ve burada arkadaşlar bence birçoğumuzun çok sevdiği Tofaş'ımız var ve oyunda Turkish Bird diye geçiyor. Türk kuşu diye geçiyor arkadaşlar. Kırmızı bir Tofaş. Bu videoda belki bütün araçları sizlere satın alıp gösteremem arkadaşlar ama elimden geldiğince birkaç tane farklı aracı sizlerle beraber test etmek istiyorum. Biliyorsunuz oyunumuz bir araba park etme oyunu olduğu için çok fazla detaylı modifiyeler olmayabilir. Sonuçta bu bir araba simülasyon oyunu değil ya da bir yarış oyunu değil. O yüzden modifiye kısmında neler var neler yok hiç bilmiyorum. Birazdan sizlerle beraber bakacağız. Bu Tofaş'ı da aklıma yazdım. Bence birçoğunuz bu Tofaş'ı denememi isterdi. O yüzden birazdan bu Tofaş'ı alabiliriz. Burada arkadaşlar bir tane Toyota Corolla'mız var. Sedan model. Onun dışında burada bir tane Honda Civic görüyorum. Yeni kasalardan. 55K fiyatı varmış. Burada bir tane yine aşiret paket bir Passat'ımız var. Bu tarz arkadaşlar yine BMW'ler falan oyunda mevcut. Bakın görüyorsunuz zaten Audi'ler falan var. Onun dışında yine burada bir tane Mercedes görüyorum. BMW'nin yine yeni araçlarından bir tanesi var. Jantlar bayağı bir efsane gözüküyor. Farlar ve ön ızgaralar gayet güzel gözüküyor tasarım olarak vesaire. Bence gayet güzel tasarlanmış.
Onun dışında burada yine bir tane Audi'miz var vesaire. Bu tarz araçlar var arkadaşlar. Porsche'lar falan var. Burada Ferrari'ler var, Lamborghini'ler var. Onun dışında burada bir tane Bugatti'miz var. Mesela çoğunuzun sevdiği araçlardan bir tanesi. Lamborghini'miz var arkadaşlar. Bence gayet güzel. Araçlarımız bu şekilde. Tekrardan başa döndük. Şimdi arkadaşlar oyuna başlamadan önce oyundaki kornaları, işte ışıklandırmaları, sinyalleri vesaire. Bunları zaten sizlere göstereceğim ama şöyle bir özelleştir kısmına bakmak istiyorum. Burada neler var neler yok. Onlara da kısaca bir göz atalım. Hemen şuraya bir geldim ilk baştakine. Bu neymiş? Ha, buradan aracımızın rengini ayarlıyoruz arkadaşlar. Hemen hatta şöyle birazcık değiştirelim. Şöyle yeşil yapalım bence. Yeşil bence güzel olur, bu arabaya gider. Onun dışında lastik kısmında neler varmış? Lastik kısmında da yine jantların rengini ayarlayabiliyoruz. Çok fazla detaylı bir ayrıntılı bir modifiyesi yok arkadaşlar. Az önce bahsetmiş olduğum konudan dolayı büyük ihtimal. Çünkü bir araba park etme oyunu, yani bir yarış oyunu değil ya da bir araba simülasyon oyunu olmadığı için çok fazla detaylı modifiyesi yok. İlerleyen zamanlarda belki oyuna eklenir. Onu tam olarak bilemiyorum. Burada neler varmış? Buna da bir bakalım. Burada da cam filmlerini görüyoruz. Şöyle siyah kalsın. Özelleştirmelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Jantların boyutunu ayarlayamıyoruz ya da araçlara yeni parçalar ekleyip değiştiremiyoruz vesaire. Modifiye kısmı bu kadar. 3 tane seçeneğimiz var. Onların da sadece rengini değiştirebiliyoruz. Aslında şuradan bir tane Tofaş alıp denesek mi diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Bunu bir sonraki videoda alabiliriz eğer isterseniz. Bu videoyu beğenirseniz, oyun ilginizi çekerse arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda farklı farklı arabaları deneyip onların modifiyelerini vesaire yapabiliriz. Şimdi şöyle geri çıkalım. Hemen şöyle bir kariyer moduna bir göz atalım. Kariyer moduna girdiğimiz zaman park modu, parkur modu, kontrol noktası ve serbest sürüşü görüyorum. Bunların üçü zaten kilitli şu an. Bunların kilidini açmak için belirli seviyelere ulaşmamız gerekiyor. Atıyorum 10. seviyeyi tamamladığımız zaman parkur modu açılıyor. 20. seviyeyi tamamladığımızda kontrol noktası açılıyor. Serbest sürüşü aktif etmek için de 30. seviyeyi geçmemiz gerekiyormuş. Hemen şöyle park moduna girelim. Burada arkadaşlar bayağı bir level görüyorsunuz zaten. 100 levele kadar burada park etme modunda seviyeler var. Ben videonun dışında arkadaşlar biraz oynamıştım açıkçası. Aslında videoyu çekmiştim. O video içime pek sinmediğinden dolayı şu an bu videoyu çekiyorum. Çünkü yaptığım için en iyisi olmasını istiyorum. Şöyle level 1'den bir başlayalım. Sizlere de yavaştan bir göstereyim. Sürüş mekanikleri, şehir detayları vesaire. Bunları sizler de görün istiyorum.
Kurs hocamız bizimle konuşuyor. Hey delikanlı, araba park etmeye hazır mısın? Seninle ilk dersimize başlıyoruz. Ben senin kurs hocanım falan diyor. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Farlar falan bayağı iyi duruyor. Bakın yansımalar bayağı bir iyi. Mesela şöyle sokak lambası vurduğu zaman arabanın üst kısmına ya da kaput kısmına falan baktığınız zaman arkadaşlar ışık yansımalarını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada araba dokuları bence çoğu mobil oyuna göre gayet iyi tasarlanmış. Gerçekten insanı tatmin ediyor ve tatlı bir duruşu var. Onun dışında şöyle bir dörtlülerimize falan bakalım. Güzel bir şekilde çalışıyor mu? Bu arada bazı oyunlarda videoya girdiğim zaman belki benim video kayıt programımla alakalı olabilir. Oyunlarda bazı böyle renk sıkıntıları çıkıyor. Hatta bununla ilgili bir tane yapımcı arkadaş da abi de benim videoma yorum atmıştı. Bu renk sorununu çözeceğim vesaire diye. Hatta geçenlerde bir güncelleme gelmiş oyuna. Renk sıkıntısı çözüldü diyor ama ben yine oyuna baktığım zaman bende maalesef bir düzelme olmadı. Belki de bu renk sıkıntısı oyunlarla alakalı değil, benim cihazımla ya da kayıt programımla alakalı bir sıkıntı olabilir. Ama normalde oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar videonun dışında bu tarz şeyler olmuyor. Yani herhangi bir sıkıntısı yok bu oyunun da aynı şekilde. Hemen sinyallerimize bakıyoruz. Işıklar vesaire, farlar nasıl duruyor? Far tasarımları vesaire bence gayet iyi. Şu an dörtlüleri yaktık. Evet, kapatalım. Şimdi sürüş kısmına geçeceğiz arkadaşlar ama onun öncesinde ben bir iç kameraya da bakmak istiyorum. İç kameradan da aracın içi bu şekilde görünüyor. 360 derece aracın içinde dönebiliyoruz. Araç dokuları, detayları vesaire bence gayet iyi tasarlanmış. Her şey şu an gayet net ve açık. Yani hoşuma gitti. Araç içindeki renklendirmeler vesaire, kaplamalar da bence gayet şık duruyor. Kaç tane kameramız varmış? Şöyle bakalım. Oyunda iki tane kameramız var. İç ve dış olmak üzere. Yavaştan bir çıkalım şöyle. Şehir bina yapıları falan bayağı bir iyi duruyor. Duvardaki grafitiler falan. Bence oyuna güzel farklı bir hava katmış. Şöyle bir duralım. Park modunu alalım ve park etme görevlerinde birinci leveli başarıyla geçtik arkadaşlar. Bunlar zaten kolay oluyor biliyorsunuz, az çok tahmin edersiniz. Reklam izleyerek bu arada arkadaşlar fazladan altın vesaire de kazanabilirsiniz. Ben tabi videoda olduğum için reklam izlemeyeceğim. Bu arada gerçekten şu an görmüş olduğum kadarıyla şehir bayağı bir canlı duruyor ve çevredeki araçlara baktığınız zaman da gayet onların bile kaplamaları vesaire tasarımları güzel yani. Gayet canlı duruyor. Şimdi nereden gideceğiz? Burada bir tane Porsche var.
Yani sadece bizim kullandığımız araçlar değil, çevredeki diğer araçlar da arkadaşlar gayet kaplama olarak, tasarım olarak güzel duruyor yani. Bayağı bir hoşuma gitmedi değil. Şöyle bir park edelim. Araç sürüşüyle ilgili sizlere detaylı bir şeyler söyleyebilmem için arkadaşlar takdir edersiniz ki araçla birazcık uzun bir mesafe yol gitmemiz gerekiyor. Şimdi park alanından çıkıyoruz. Birazcık şehrin sokaklarına doğru ilerliyoruz. Bu sayede arkadaşlar sürüşlerle ilgili detaylı bir şekilde sizlere bir şeyler söyleyebilirim. Şu an gazı yarıya kadar bastığım halde araba çok deli dehşet hızlanıyor. Şöyle birazcık iç kameraya da girelim. Birazcık da iç kameradan kullanalım. Gazı yarıya kadar basıyorum, araba birden fırlıyor. Bilmiyorum normal mi yoksa anormal bir durum mu ama direksiyon hassasiyeti vesaire bunlar hiç fena değil. Yalnız yan aynalarımız çalışmıyor. Belki iç kameradan park yapmak istersek o biraz bize sıkıntı olabilir. Çünkü haliyle iç kameradayken aynaları düzgün bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Şu an mesela göremiyorum. Şu an neredeyim, nasıl park yaptım. Mesela yan aynalar çalışsa direkt buradan bakıp ona göre bir ayar çekebiliriz araca. Fakat yan aynalar çalışmadığından dolayı aracın iç kısmından park yapmak birazcık zor olabiliyor. Neyse ki düzgün bir şekilde yanaşabilmişiz. Artık oynanış kısmını bir sonlandırmak istedim arkadaşlar. Zaten araçlarla birazcık sürüş yaptık. Parkları tamamladık. 3. seviyeye kadar geldik. İlk başlarda zaten kolay seviyeden başlıyorsunuz. Daha sonrasında büyük ihtimal seviyeler zorlaşıyordur. Temel olarak sizlere şunu söyleyebilirim. Öncelikle arkadaşlar ayarlar kısmında ses ayarları muhakkak gelmeli bence. Onun dışında oyunda birçok dil desteği var. 5 tane oyun yeni çıkmış olmasına rağmen dil desteği sağlıyor. Aynalardan bahsetmiştim. Yan aynalar gayet önemli. Çünkü iç kameradan park yapmaya çalıştığımız zaman aynaların olmaması büyük bir eksiklik sağlıyor ve işimizi zorlaştırıyor. Oyunda çok fazla reklama maruz kalmıyorsunuz. Güzel olan kısımlardan bir tanesi de bu aslında. Çünkü internetiniz açık girdiğiniz zaman çoğu oyunda sürekli karşınıza reklamlar çıkıyor. Hatta oyun oynarken bile bazı oyunlarda ekranın ortasında sürekli reklam olduğunu bile gördüm. Bu gerçekten can sıkıcı olabiliyor. Bu oyunda henüz öyle bir şeye rastlamadım. O yüzden bu konuda benden yine bir puan aldı. Araç detayları vesaire dokuları gerçekten iyi arkadaşlar. Videodayken sizler de gördünüz zaten. Yansımalar, kaplamalar bence gayet İlk ve yeni bir oyun olmasına rağmen çok tatlı, güzel duruyor. Oynanış kısmında çok fazla bir sıkıntı göremedim. Optimizasyonlarda vesaire herhangi bir sıkıntı göremedim. Birazcık sanki aşamalı pedalları kullandığınız zaman, gaza birazcık dokunduğunuz zaman araç olduğundan daha hızlı fırlıyor gibi geldi bana. O da ne kadar anormal, ne kadar normaldir bilmiyorum. Sonuçta altımızda herhangi bir süperkar yoksa, eğer süper bir araba, yarış arabası vesaire yoksa gaza birazcık dokunduğunuzda araçların o kadar hızlı fırlamaması gerekiyor. Orada birazcık sıkıntı var gibi geldi bana. Tabi herkesin aldığı hissiyat ya da düşünceleri farklıdır. O konuda bir şey diyemem. Ben tamamen arkadaşlar kendimce sizlere almış olduğum hissiyatları ve düşünceleri paylaşıyorum. Bu arada videonun başında söylediğim gibi eğer bu videoya güzel bir like, yorum gelirse, video ilginizi çekerse, oyunu beğenirseniz yorumlar kısmına arkadaşlar yorum atın. Aranızdan seçmiş olduğum 3 kişiye, 5 kişiye, 10 kişiye kupon dağıtacağım ve o kuponlarla bir kez daha söylüyorum. Bu oyunu indirdiğiniz zaman kuponu kullanarak oyuna avantajlı bir şekilde başlangıç yapmış olacaksınız. Oyunla alakalı düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız eğer fikirlerinizi, neler gelmeli ya da neler gelmemeli ya da neler kötü olmuş, neler güzel olmuş, bunları da paylaşırsanız eminim ki yapımcı arkadaşlar bu videonun yorumlarını okuyacaktır ve düşüncelerinizi dikkate alacaktır. Oyun yeni bir oyun olduğu için Google Play'de direkt kolay bir şekilde bulamayabilirsiniz. Oyunun linkini yorumlar kısmına sabitlerim. O linkten oyunu güzel ve kolay bir şekilde, rahat bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizle beraber artık 4 haneli abonelikleri görmek istiyorum. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.